Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burçları Ağustos ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili aslanlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Evet canlarım, bakalım neler oluyor Ağustos ayında, neler olacak? Evet. Çok güzel bir kartla açtınız sevgili aslanlar. Tılsımların ası. Çok güzel bir gelir kapısı. Selamet kapısı sıkıntılarınıza. Hadi bakalım, refaha çıkıyorsunuz. İşiniz yoksa iş kapısı. Yeni bir iş kapısı. Belki ilişkide, belki sağlıkta, belki eğitimde çok güzel selamet kapısı açılacak. Evet, tılsımların kralı. Mülk alabilirsiniz, para sahibi oluyorsunuz tılsımların kralı. Sağlam bir iş, sağlam bir kariyer, sağlam eğitim ya da sağlam bir ilişki. Kendinizi sağlama almak istiyorsunuz, garantiye almak istiyorsunuz. Bu kapıyla beraber yapacaksınız. Ya bir mülk alışı, ya bir mülk satışı ya da işte bir iş. Ama para sahibi oluyorsunuz mutlaka. İş sahibi olabilirsiniz. Ve kafanız çok karışık. Burada kılıçların ikilisi var. Bir konuda kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Diyor ki mutlaka bir çözümü var. Karar verebilirsen. Ve kılıçların beşlisi. Bir haksızlığa mı uğradınız? Birileri size haksızlık mı yaptı? Entrika, düzenbazlık, iftira, dedikodu. Böyle bir enerji var. Bunu belki siz böyle düşünüyorsunuz ya da size yapıldı. Onun için kafanız çok karışık. Ya da işte yapacağınız yatırımla alakalı mı yapıldı bunlar size? Ama bakın, selamet kapınız açılıyor ve de kurtuluyorsunuz bütün sıkıntılardan. Mahkeme kartı çıktı. Uyanıyorsunuz, farkındalığınız artıyor. Demek ki bütün hepsinin farkına varacaksınız ve kendinizi kurtaracaksınız böyle bir sıkıntıdan.
Sevgili dostlar, değnek kraliçesi, siz ateş enerjisi var burada. Bayan erkek fark etmiyor. Tarotta biliyorsunuz cinsiyet yok. Bir şey için çok fazla sabırsızlanıyorsunuz belki de. Şu an belki çok sabırsız bir enerjiniz var. Bir an önce olsun diyorsunuz. Size diyor ki siz aslında tuttuğunu koparan bir insansınız. Size yardım edecek kişileri de yanınıza çekebilirsiniz ki beklenmedik gelir artışı var burada. Bu bir miras da olabilir, tılsımların onlusu ya da hiç ummadığınız bir yerden size gelecek olan büyük miktarda bir para. Bu mutlu bir aile hayatı da olabilir. Ve değnek kralı, kendi işinizi yapıyorsanız büyük bir başarı görünüyor. Ya işte serbest meslek yapacaksınız, kendi işinizi kuracaksınız. Ya da bir yerde iyi bir konumda olacaksınız diyor. Enerjiniz artıyor, güçlü konuma geçiyorsunuz. Ve yıkılan kule, bir şeylere üzülüyorsunuz. Belki yapılan haksızlıklar canınızı sıkıyor. Çevrenizde canınızı sıkmaya uğraşan insanlar olabilir. Dikkatli olun. Zaten o yüzden de kafanız çok karışık. Ve burada tılsımların beşlisi. Belki ummadığınız borç ya da borcunuz var, ödeyemiyorsunuz, paranız yok. Ya kendinizi sevgisiz, ilgisiz görüyorsunuz. Diyor ki yardım çok yakınında. Sadece olumlu düşün. Kurtulacaksın bu sıkıntılardan ki mahkeme kartı da kurtulacağını söylüyor. Zaten en baştaki kartımız. Selamet kartı. Sorununuz her neyse mutlaka bu sorunu aşıyorsunuz, kurtuluyorsunuz, yardım alacaksınız bu konuda. Ve bir telefonla, evet bir telefon gelecek değneklerin altılısında. Bu telefon size selamet kapısı açıyor. Yani çok sevineceğiniz bir haber getiriyor.
Rahatladığınızı, kurtulduğunuzu gösterecek. Ve burada kayıplarınız var. Kupaların beşlisi, maddi manevi kayıplarınız olmuş. Üzülüyorsunuz, gözyaşı döküyorsunuz. Ya yüklü bir miktarda para kaybettiniz ya işte bir mülk kaybı yaşadınız ya da ilişki kaybı olabilir. Belki de sevdiğiniz bir insanı kaybettiniz. Üzülüyorsunuz. Diyor ki geçmişi bir bırak, zaman bütün yaraları sarar. Her şerde bir hayır var. Dön arkanı, henüz kaybetmediklerim var diyor. Ve dualar ediyorsunuz, edeceksiniz. Bol bol dua edin. Mutlaka karşılığı var. Yardım alacaksınız dedim. Bakın Allah size yardım edecek. Siz duada kalın, dua edin ya da dua ediyorsunuz. Dualarınız kabul olmuş. Mutlaka bu konuda yardım alacaksınız. Korkularınız, endişeleriniz var. Ay kartı. Bilinçaltı rüyaları görüyorsunuz şu ara çok fazla. Endişeleriniz var. Burada da diyor ki planlarını tasarlama zamanı. Sezgilerine kulak ver, korkularınla yüzleş ve güçlen. Hani düşünüyorsunuz. Benim arkamdan dedikodu yapıyorlar, iftira atıyorlar. Entrikalar var, dönen entrikalar. Hak etmediğim davranışlara uğruyorum. Acaba uğrayacak mıyım diye belki de korkularınız var. Ama tılsımların prensi size hızlıca bir fırsatın geldiğini söylüyor. Bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Bu tılsımlar biliyorsunuz iş kartları, maddi kartlar, toprak enerjisinde. Eğer maddi bir sıkıntınız varsa mutlaka çok çabuk çözülecek diyor. Mahkeme kartı da çok hızlı değişimdir. Kurtuluyorsunuz. Tabii bu bir ilişki de olabilir. Bir kariyer ya da eğitim fırsatı da olabilir. Ve evet, tılsımların şövalyesi sizin kafanızı karıştıran, üzen, yoran her neyse, bakın bir fırsat çok yakında karşınıza gelecek. Yani biri size mutlaka yardım edecek. Tılsım şövalyesi, ayakları yere basan, sağlam karakterli, maddi durumu iyi bir insan bu konuda niyetinizle alakalı size yardım edebilir. Ya da bu bir ilişki ise böyle bir insan karşınıza çıkacak diyor. Ve burada değneklerin beşlisi var.
Kafanız çok karışık, gerçekten çok karışık ama çözebileceğim bir sorun diyor. Başkalarının sıkıntılarından uzak dur ve sabırlı ol. Bu seni ne yoruyor bu kadar? Maddiyatla ilgili bir şey olabilir. Miras işi olabilir. Gelir olabilir ama çözülecek diyor. Tabii ki ilişki de olabilir. Mutlu bir evlilik. Ve şeytan kartı, bakın korkularınız var. Güven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar diyor. Bu kaygıyı taşımayın. Etrafınızda blokaj oluşturuyor. Korkmayın. Ne yapmak istiyorsanız mutlaka yapacaksınız. Hani negatif enerji, kıskançlık da olabilir. Nazar olabilir üstünüzde. Ve siz imparator kartı, siz güvenliğinize çok fazla düşkünsünüz. Hayatınızda düzen, istikrar istiyorsunuz. Ve iddialı planlarınız var yapmak istediğiniz. Bir bölüm başına geçebilirsiniz işte. Kariyerde yükselme ya da bir konuda çok fazla ketum davranıyorsunuz. Çünkü burada yıkım kartı var. Ama sonradan diyeceksiniz ki iyi ki böyle olmuş. Yani büyük bir üzüntü yaşamış olabilirsiniz. Hayatınızda bir yıkım, bir kayıp yaşama ihtimali var. Sonradan diyeceksiniz ki iyi ki böyle oldu. Evet, bakın mücadele, mücadele, mücadele. Etrafınızda kesinlikle sizi kıskanan, istemeyen, artık ne yapıyorsanız engel olmaya çalışan insanlar var. Ama mücadelede pes etme diyor. Avantajlı durumdasın, mutlaka kazanacaksın. Her neyse seni bu kadar üzen, yoran, mutlaka kazanacaksın. Avantajlı durumdasın. Bakalım kehanet kartımız ne diyor? Adalet diyor. Hakkın olanı alıyorsun. İlahi adaletten kaçış olmaz. Lehine alınan kararlar, pes etme, umut ettiklerin gerçekleşiyor. Evet canım, ne istiyorsanız olacak. Çünkü ilk kartınız zaten bunun işaretini verdi.
Selamete çıkıyorsunuz. Sorununuz mutlaka ve mutlaka çözülüyor. Evet, şu an kararsızsınız. Bir karar aşamasındasınız. Yol ayrımındasınız. İster istemez bu kararı zor da olsa vereceksiniz. En kötü karar kararsızlıktan daha iyidir diyor. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca gönderi butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakım yaptırmak isteyenler Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.